Profil komutunun özelliklerini öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi de şu dışarıdaki yüzeyi işleyelim. Geliyorum bunun için profil komutuna. Yeni bir zincir belirleyeceğim. Diyorum ki şuradan tanjant ve sabit set zincirini kaldırıyorum. Çünkü açık bir zincir olacak bu. Sadece şu hattı seçeceğim ve onayladım. Açık zincir. Buradan da onayladım açık zincir olduğu için. Takım olarak bir önceki kullandığım dörtlük frezeyi kullanacağım. Seviyelere geldim. İşimin üst düzlemi şurası. Yani takım oradan itibaren işlemeye başlayacak. Nereye kadar? Derinliği de şu noktada bitiyor. Şuraya kadar olsun. Şöyle şu noktayı seçiyorum. Ve onayladım. Şimdi takımım tam buraya geldiğinde duracak ama parmak bezlerinin uçlarında genelde 10'da 2 falan bir pah veya radyüs vardır. Dolayısıyla burada kademe kalabilir. Bu kademenin kalmaması için eksi 1 mm aşağı indireceğim takımı. Yani eksi 8'e değil eksi 9'a inmiş olacak takım. Teknolojiye geldim. Geometri yönümü bir kontrol edeyim bakayım doğru mu? Evet, doğru. Doğru ama burada ben takımımın başlangıcını ve sonunu bir miktar ötelemek istiyorum. Yani uzatmak istiyorum. Hatırlarsanız şurasıydı. Başlangıç ve son. Şimdi diyeceğim ki başlangıç 10 mm geriden olsun. Sonu da aynı şekilde 10 mm ileri çıksın dedim. Ve bunu onayladım. Sabit adım kullanabilirim burada. Çünkü takım açık zincir olduğu için dışarıda ve sonda takım boşa çıkıyor. O yüzden sabiti kullanabilirim. Finish'i kapattım. Sadece kaba yapacağım. Duvarda paso bırakmıyorum mesela. Aşağı adımım da 10'da 5 10'da 5 olsun. Ve ileri geri kesim yaptırabilirim. Bağlantılarda yok diyorum. Çünkü takım zaten boştan başlayacak ve boştan çıkacak. O yüzden bağlantı kullanmama gerek yok. Hesapla dersem ve simülasyonu da size gösterirsem eğer, bakın bu şekilde. Yani takım ilk önce adım adım gidersem ilk önce pasoyu verdi, gitti. Olduğu yerde bir 10'da 5 daha paso verdi. Bir daha geri geldi. Bir 10'da 5 daha paso verdi. Bir daha geri geldi gibi. İleri geri kesim yapıyor. Şimdi geri kesim parmak frezlerde biraz sorun çıkartabilir. O yüzden siz teknoloji kısmından gelip ileri geri değil de sadece ileri kesimde kullanabilirsiniz. Ve hesapla dediğinizde takımınız artık şu şekilde çalışacak. Buradan paso verecek. Yukarı kalkacak. 25 mm kalkıyor. Bakın nerede? Z 10 mm kalkıyormuş. Devam et dediğimde Z 10'daymış. Neden 10'da? Bir kontrol edelim. Seviyelere geldim. Çünkü güvenli düzlem 10 mm'ymiş. Yani 10 mm'ye çık, bir sonraki pasoya öyle devam et demişiz. Görüyor musunuz? Burasını 10 milim değil de 5 milimde yapabilirsiniz. Tekrar hesapla dediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız şimdi.
Bakın pasoyu verdi. Bu sefer 5 mm'ye çıktı. Bakın şurada Z5'te. Sonra devam ediyor. Hep kesme yönünü koruyarak, yani hep ileride ya saat yönünde dönen bir takım aynı istikamette kesim yapıyor. Dolayısıyla takımın ömrünü artırmış oluyoruz. Aynı zamanda yüzeyin de kaliteli çıkmasını sağlıyoruz. Şimdi burada işle dediğim zaman ben tam şöyle alından bakarsam eğer, bakın benim normalde şurada bitiyordu. Şu noktada hizasına geldiğimde buradan burası 1 mm. 1 mm daha fazla aşağı inmişti. Çünkü biz seviyelerde eksi 1 mm aşağı inebilirsin demiştik. Şimdi burası 90 derece bir duvar ama istersek biz burayı açılı da işletebiliriz. Yani aslında şurası için daha uygun ama neyse önemli değil. Burası eğer 45 derece bir açı olmuş olsaydı nasıl işletecektik? Bakın 2,5 eksende açılı da işleme yapabiliyoruz. Teknoloji kısmına geldim. Buradan gelişmişe geldim. Duvar eğimini açtım. Tikini işaretledim. Konik radius veya keskin köşeyi seçtim buradan. Dedim ki duvar açım 45 derece. Sol tarafta gördüğünüz gibi bir şekil işleyecek bize. Ona yukarıdan aşağıya işlem yapmak istiyorum. Yani takım buradan başlayacak, yukarıdan aşağı doğru işlem yapacak. Aşağıdan yukarı seçersem aşağıdan yukarıya doğru işlem yapacak. Ama mantıklı değil bu parça için. O yüzden yukarıdan aşağıya seçiyorum. Tamam dedim. Tekrar hesapla dediğimde ve şöyle tam karşıdan bakarsam eğer simülasyonumu çalıştırdığımda bakın burayı 45 derece açılı işletmiş oldum. Şöyle de bakarsam eğer ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu parçanın kenarı 90 derece düz aslında ama bunu şurada kullanabiliriz. Yani ille gidip burada HSM veya HSS'yi kullanmak zorunda değiliz. Bu açıyı biliyorsak takımımızda tabii oradaki yüzey kalitesini iyi çıkarması için köşe radüslü bir takım olursa daha iyi olur. Tamam. Şimdi duvar eğimini kapatalım. Teknolojiye geri geldik. Şimdi offset temizlemeden ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Onu da hatta bir sonraki videomuzda bahsedelim. Çıkalım buradan. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.